Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler 13'te 13 kampına devam ediyoruz ve bir önceki dersimizde aldehit ve ketonların özelliklerini size vermiştim. Şimdi de aldehit ve ketonların kimyasal özelliklerine bakacağız. Takip ettiğimiz ders notları kitabımızdan baktığımız zaman hemen arkadaşlar inceliyoruz. Ders no 78 sayfa 117'den benle beraber siz de takip edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biz bu dersimizde ne göreceğiz? Aldehit ve ketonların indirgenmesi ve yükseltgenmesi tepkimelerine bakacağız. Özellikle aldehitlerin. Aldehit ve ketonların günlük hayattaki kullanımlarına da bakacağız. Ve soru 33'ü de çözerek olayı anladık mı anlamadık mı görmek istiyoruz. Umarım size fayda sağlayan güzel bir ders videosu olur arkadaşlar. Aldehit ve ketonlar gördüğümüz üzere arkadaşlar bu yapı neydi? Bu yapının ismi karbonildi. Karbonil içeren bileşikler grubundaydı. Mesela baktığımız zaman şu karbonil grubunun bir tarafına R, bir tarafına H koyarsak bu aldehit yapısıydı. Önce bir hatırlayalım isterseniz. Bakın iki tarafına da R bağlarsak bu da ketondur. İşte bakın işte metanal yapısını veya işte iki karbon olunca etanol oluyordu. 3 karbon olunca propanol oluyordu. 4 karbon olunca bütanal diye görüyorsunuz aldehitler. Peki nasıl ayırıyorduk? Arkadaşlar karbonil grubu içeride değil, yani bir nolu karbonsa baktığımız zaman ne oluyordu? Tabii ki baştaysa bu aldehit oluyordu. Ama karbonil grubu ortada bir yerdeyse bakın 1, 2, 3 görüyorsunuz ki mesela bunun ismi propanon. Bu bir ketondur. Mesela bakın karbonil grubu yine ortada. Bu ketondur. Yine ortada görüyorsunuz ki. Ortada olduğu zaman ne oluyor? Bunlar ketonlar. Yani R, C, çift bağ, O, R yapısını görmüş oluyoruz. Mesela bunun ismi bütanon. Bunun ismine baktığımız zaman numara vereceğiz tabii 5 karbondan sonra. Ne yapıyorduk? İşte 1, 2, 3, 4, 5 dediğimiz zaman ikinci karbonda karbonil var. 2 pentanon diyorduk. Mesela buna bakalım isterseniz. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 3 pentanon diye. Hatta 2 pentanon 3 pentanon birbirlerinin izomeridir diye söyleyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Hatta bakın şu yapıyla da şu yapı izomerdir. Evet, görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir aldehit bir ketonla izomer olur. Aynı karbon sayısına sahipse. Bunları geçen derste vermiştik. Şimdi tepkimelerinden bahsedeceğiz. Yanma tepkimesi ki yanma tepkimesi organik kimyada bileşiklerin her bileşiğin yaptığı bir olaydır. Tabii ki aldehit ve ketonlar da yanar ve yanmaları sonucunda ne açığa çıkacaktır? Karbondioksit ve su açığa çıkmalı. Şimdi baktığımız zaman formülümüz mesela C2H4O değil mi? Buraya baktığımız zaman nasıl olacak? Karbondioksit ve su açığa çıkacak. Hani ben bunu açık açık böyle yazdım ama şöyle de yazabilirim isterseniz. C2H4O bileşiğini yakıyoruz. Bakın 2 karbon, 2 tane karbondioksit, 4 hidrojen, şuraya 2 koyacağım. 2 kere 2 4. 2 de buradan 6. Bir tane burada var ama o zaman buraya 5, yani 5 bölü 2 yazmam lazım. Mesela buna bakalım. 3 karbonu yani C3H6O yapısını görüyoruz. Bunu yaktığımız zaman da karbondioksit ve su açığa çıkacak. 3 tane karbon, 3 tane karbondioksit, 3 tane hidrojen olacak. 3 kere 2 6, 3 de buradan 9, bir tane burada var zaten. 8 kaldı. O da 4 olarak yapacağız. Bakın bu keton. Keton da olsa hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yaktığımız zaman ki kapalı formüle baktığımız zaman nedir?
C4H8O'dur. Yakalım. Tabii karbondioksit ve su açığa çıkmalı arkadaşlar. 4 karbon, 4 karbondioksit, 8 hidrojen, o zaman 4 su. 4 kere 2 8, 4 de burada 12, bir tane burada var. O zaman buraya da 11.2 diyeceğiz. O zaman bakın 0.1 mol ise 1'e karşılık 0.1, 4'e karşılık 0.4 mol karbondioksit açığa çıkar. 4'e karşılık 0.4 mol su açığa çıkar. 5.5'a karşılık da 5, yani 5.5 mol görüyorsunuz ki oksijen kullanmam lazım değil mi? Yani baktığımız zaman yok pardon 0.55 yanlış oldu. 0.55 molde oksijen kullanmam gerekiyor, yanlış olmasın. Bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Şimdi yükseltgenme tepkimesi. Burası çok önemli. Bir önceki derslerde size bunu vermiştim aslında. Alkollerde vermiştim bunu. Ama yine de burada hatırlatarak gidelim. Şimdi bir kere ketonlar yükseltgenme tepkimesi vermezler arkadaşlar. Bak burası çok önemli. Aldehitler ise yükseltgenerek tabii ki karboksilik asitlere dönüştürülürler. Arkadaşlar bakın bunu bir vermiştim. Kaç karbonluysa o kadar karboksilik asit. Peki yükseltgenme nasıl gösteriliyordu? Okun üzerinde şöyle oksijen şeklinde gösterilebilir veya işte 1/2 O2 şeklinde gösterilebilir. Veya arkadaşlar okun üzerine KMnO4 yazılabilir. İşte veya potasyum kromat, dikromat iyonu da yükseltgen bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar bu yükseltgenme demektir. Aldehit yükseltgersem ki bakın aldehitin formülü neydi? Aldehit şu R, C çift bağ O H'tı. Karboksilik asitin formülü ise R, C çift bağ O, OH. Yani bir tane oksijen eksikliği var şurada. Oraya onu bağlayacağım. Yani şu oksijen şu araya girince H, C çift bağ O, OH. Yani bakın ne oldu? Metanalden metanoik asit. Hani karboksilik asitleri daha isimlendirmedik ama onları da oik asitle isimlendiriyoruz. Hani bu metanaldi hatırlarsanız. Ya da işte formik asit. Formaldehitten formik asit türettik. Buna bakalım. Bak bu da bu yanma tepkimesi değil. Bakın yanma tepkimesinde 1/2 gelmiyor. Çok fazla büyük sayılar geliyor. Bu yükseltgenme demektir. Oksijen şu araya girecek. Yani görüyorsunuz etanalden ne yapıyoruz? Etanoik asit elde ediyoruz. Ya da işte asetaldehitten asetik asit elde edebiliyoruz. Mesela buna bakalım, bak bu bir keton. Neden anlıyoruz? Şu karbonil grubu içeride. O zaman bu tepkime olmaz. Bakın yükseltgenme tepkimesi demek ki bir yanma tepkimesi değil. Yanma tepkimesi olsaydı ne açığa çıkardı Faruk? Karbondioksit ve su açığa çıkardı değil mi? Bunu burada belirtelim. Peki şimdi indirgenme. İsterseniz şuna bir bakalım. Bak bu yükseltgenme gösterimleridir. Yükseltgenme gösterimi ne oluyor? Yükseltgenme gösterimine baktığınız zaman işte oksijen böyle yazılabilir veya okun üzerine yazılabilir veya KMNO4 yazılabiliriz. Bak indirgenme gösterimde şöyle. İndirgenme arkadaşlar H2 ile tepkime. Hani nefes alıyoruz, oksijen alıyoruz, yükseltgendik değil mi? İşte buradan düşünelim. İndirgenme de hidrojen. Yani oksijen yükseltgenme, hidrojen indirgenme. Hidrojenle katılma tepkimesi veya okun üzerine NaBH4 veya LiBH4 yazılırsa bu indirgenme demektir.
Daha önce primer alkollerin yükseltgenmesinden ne açığa çıkardı? Primer alkoller yükseltgenirse aldehit oluşurdu ve sekonder alkoller yükseltgenirse de keton elde edilirdi. Zaten tersiyer alkoller yükseltgenemezdi. Mesela nedir? Hemen inceleyelim. Bak primer alkol yükseltgeniyor. Yani OH'ı biz karbonil yapacağız. Yani oraya kadar bak şurası CH3 zaten. Şu karbona karbonil yapınca şöyle tabii su da açığa çıkar. Artı su da yazalım, problem değil ama bakın burada ne oluyor? Alkol zaten OH'ın bağlı olduğu karbon bir karbona bağlı. Primer alkol ne elde ettik? Bir aldehit elde ettik. İşte bakın etil alkolden etanol elde ettik. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Peki buna bakalım bak. Bu sekonder alkol. Yani bu OH'ın bağlı olduğu şu karbonumuzun iki karbon arkadaşı var. Hatta buna biz 2 propanol diyebiliriz ya da izopropil alkol diyebiliriz. Yükseltgedik. Ne yapıyoruz? Şu, direkt arkadaşlar şu aynen bakın burası hiç aynen değişmiyor. Şurayı direkt karbonil yapıyorum. Yani keton elde ettim. Görüyorsunuz ki bütanon elde ettim. Propanon elde ettim. Keton elde ettim. Peki bu ne? Yükseltgenir gene. Tek karbonlu ne olur? CH, C çift bağ OH. Yani ne elde ettik bakın? Metil alkolü. Yani ne yaptık? İşte arkadaşlar metil alkolden işte metanal elde ettik. Yani sonuçta arkadaşlar OH'ı direkt karbonil yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Primerse aldehit, sekonderse keton. Zaten tersiyerler yükseltgenemiyor. Şimdi bakın ben bunu niye verdim indirgenme olayında? Şöyle verdim. Şimdi yükseltgenmenin tersi zaten nedir? İndirgenme olayıdır. Dolayısıyla şimdi bakın aldehitler indirgenilirse primer alkol elde edilir. Yani birincil alkol elde edilir. Ketonlar indirgenilirse de ikincil alkol elde edilir arkadaşlar. Bunu burada belirtiyoruz. Tamam mı? Bakın ketonlar yükseltgenemez ama ketonlar indirgenebilir tabii ki. Peki ne oluyor? Bakın şöyle indirgenme, hidrojenle katılma tepkimesi. Karbonil grubu var. Bakın hidrojenin biri buraya geliyor. Biri bakın katılma tepkimesi aslında görüyorsunuz ki. Yani bu çift bağ etrafına hidrojenler katılıyor. Şuraya hiçbir şey olmaz. CH3, CH2 aynen kalır. Bakın şurası C çift bağ O ya. COH oluyor burası. Ve burasında CH'da artık burası CH2 oluyor. İşte bakın primer alkol elde ettik. Neden? OH'ın bağlı olduğu şu karbonun bir karbon arkadaşı var. Görüyorsunuz ki hatta bunu isimlendirirsek 1, 2, 3, 3 karbonlu 1 propanol diye de bunu ifade edebiliriz değil mi? Peki buna bakalım. Bak bu keton, hidrojenin biri bu karbona, biri de bu karbona gelir. O zaman ne olur? CH3, evet C, OH, CH olur bakın. Yani çiftli bağ etrafını kaldırdık. Ne olur? Artık bu alkol oldu yani. Hatta bakın sekonder alkol oldu. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani OH'ın bağlı olduğu karbonun iki karbon arkadaşı var. Dolayısıyla bunun ismi aslında 2 propanoldü. 2 bütanoldür. 4 karbon ya. 2 bütanoldür. Yani ne yaptık? Ketonu indirgedik. Sekonder alkol elde ettik. Peki buna bakalım.
Bu arkadaşlar tabii ki formaldehit görüyorsunuz ki bunu indirgenince bak bu da aslında indirgenme demektir. Hidrojenin biri yani şöyle hidrojenin biri buraya geliyor, biri de bu karbona geliyor. O zaman C, O, H, CH2 idi. 3 hidrojen, 2 hidrojen, 1, yani 2 hidrojen vardı zaten. Bir hidrojen daha kaptı hidrojen, karbon. Ne olur? CH3 oldu. İşte bakın metil alkol elde ettik. Yani metil alkolü de böyle elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki tepkimelerde hidrojen zaten görüyorsunuz ki yukarıdaki tepkimeler aslında hidrojen ile katılma tepkimesidir aslında baktığınız zaman. Dolayısıyla aslında aldehit ve ketonlar ne yapabilir? Katılma tepkimesi verebilir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bak burası çok önemli. Hep karşınıza gelecek belki. Fehling ve Tollens. Şimdi Fehling ve Tollens nedir? Şimdi biz bunu gördük aslında. Amonyaklı gümüş nitrat yani bazik ortamda gümüş nitrat Tollens çözeltisiydi. Amonyaklı bakır 1 klorür çözeltisi de Fehling çözeltisi. Daha önce biz ne görmüştük? Uç alkinler değil mi? Uç alkinler. Hani alkinin de ucu yani üçlü bağın birinci ve ikinci karbon arasında olması lazımdı. Uç alkinler Fehling çözeltisiyle yani bakır çözeltisiyle kırmızı çökelek elde ediliyordu. Bakır orada buluşuyordu arkadaşlar. Oradaki hidrojen yerine yer değiştiriyorduk. Tollens'te de arkadaşlar gümüş yer değiştiriyordu. O da beyaz gri çökelek oluyordu değil mi? Bunu böyle belirtmiştik. Şimdi hatta bakalım inceleyelim. Bak burada uç alkin, hatta bakın asetilen iki taraftan uçta hidrojenlerimiz var. Hatta bu uçtaki hidrojenler asitik hidrojenlerdi. Gümüşler yer değiştirilirse işte gümüş asetilenür dediğimiz beyaz gri bir çökelek. Hani yan ürün olarak da HNO3 açığa çıkar. Burası önemli değil ama bak burası nedir? Bir çökelek, beyaz gri çökelek demiştik arkadaşlar. Hatırlarsınız diye düşünüyorum. Mesela burada uçta bir hidrojen var. Tabii uç alkin. Bak ne yapar? Gümüşle yer değiştirir. Ne olur? CH3. Buraya bir şey olmaz. Ne olur? Bak buraya hidrojenle gümüş geliyor. Ve bakın bu da beyaz gri çökelek oluyor aynı şekilde. Buna bakalım, bak bu bakır. Burada bakırla hidrojen yer değiştirecek. O da kırmızı çökelek oluyor. Yani bakır da kırmızı çökelek olacaktır. Arkadaşlar bunu daha önce size vermiştim. Bu da kırmızı çökelek diye söylemiştim değil mi? Peki şimdi burada bunları verdikten sonra burada ne var? Şimdi bakın bu aslında yükseltgenme tepkimesi oluyor. Şimdi bir kere ketonlar yükseltgenebilir miydi Faruk? Hayır öğretmenim diyor. Yükseltgenemez diyor. Dolayısıyla ketonlar yükseltgenemediğinden, evet buraya böyle yazalım. Siz daha güzel yazarsınız. Fehling ve Tollens çözeltileri tepkime vermezler. Tamam. Peki kim verir? Aldehitler Fehling ve Tollens çözeltisiyle yükseltgenerek, bak aldehitler yükseltgenebiliyordu değil mi? Yükseltgenerek ne açığa çıkartırlar? Tabii ki karboksilik asitlere dönüşüyorlar diye yükseltgenerek. Karboksilik asit oluştururlar ve aynı zamanda bakın Tollens'le, Tollens zaten biliyorsunuz ki gümüş. Tollens'le bakın burada şöyle bir şey var. Beyaz çökelek demeyeceğim bu sefer. Ne diyeceğim? Gümüş aynası diyeceğim. Bakın gümüş aynası. Çünkü metalik gümüş çöküyor. Gümüş aynası Fehling'de de kırmızı çökelek oluştururlar. Bunu böyle yazalım, tamam mı? Peki şimdi bak ne oluyor? Bakalım, inceleyelim. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu madde yükseltgenecek. Bak bu bir aldehit. Neden? Karbonil grubu birinci. Yükseltgenerek ne olur? Zaten direkt arkadaşlar karboksilik asite dönüşür. Artı ne açığa çıkıyor biliyor musunuz? Metalik gümüş katısı açığa çıkıyor. Evet bak bu çok önemli. Bak burada şöyle bir şey var. 2 mol metalik gümüş açığa çıkarken 1 mol aldehit tepkimeye girmiş. Bak burası önemli. Bir de su açığa çıkıyor tabii. Onu yazabiliriz. Problem değil ama burası önemli. Mesela buna bakalım. Bak bu da ne gene aynı şekilde yükseltgenecek değil mi? Bakın ne olur? Benzaldehit yükseltgenerek benzoik asite dönüşür. Artı 2 tane gümüş. Bak metalik gümüş olarak o gri bir yapıdır gümüş aslında. Orayı kaplar böyle baktığınız zaman o cam tüpü. İşte o gümüş olarak çökecek. Mesela buraya bakalım. Bu da aynı şekilde ama bu da yine yükseltgenir. HC çift bağ O, OH olacak. Bakın metanoik asit ya daha doğrusu şöyle diyelim. Metanal metanoik asite dönüşüyor ya da formaldehit formik asite dönüşüyor. Artı bakır oksit artı su açığa çıkacak zaten. Bak şu bizim gri, bu gene arkadaşlar kırmızı çökelek. Burada sıkıntı yok. Bu arkadaşlar gümüş aynası dediğimiz yapı bu. Gümüş aynası metalin direkt çökmesi. Peki şimdi bak burada yalnız dikkat ederseniz bak burası 1 mol ise burası da 1 mol. Yani burada bir sıkıntı yok. Bakırın 1 molü burası da 1 mol. Ama bakın burada bazen molle alakalı soru gelebiliyor. Burada 2 mol gümüş aynasına 1 mol aldehit, 1 mol karboksilik asit. Burası önemli. Mesela buna bakalım gene aynı şekilde gümüş. Bak bu yalnız bu ne? Bu keton ortada. Bu tepkime olmaz. Ketonlar bu tepkimeyi gerçekleştirmiyor. Tamam mı? Unutmayın bunu. Şimdi bazı aldehit ve ketonların kullanım alanlarına bakalım. Aseton. Bunu daha önce size söylemiştim aslında. Bakın en basit yapılı keton oje boya çözmede kullanılır mantıken. Asetaldehit gene bademin yapısında bulunan gıdalarda koruyucu madde olarak kullanılan bir madde. Bakın yapısı da bu zaten. Sinnamaldehit. Arkadaşlar bu tarçın dediğimiz yapı var yani hoş kokulu güzel çok da faydalıdır arkadaşlar. Binbir devaya bize çareye deva olan diyelim arkadaşlar. Fırsat veren bir maddemizdir. Siz de mutlaka kullanın. Önemli bir maddemiz. Bu arkadaşlar yapısına demek ki tarçına tadını veren madde neymiş? İşte aldehit yapısıymış. Görüyorsunuz şurada aldehit yapısını gördük. Peki formaldehit gene bakın sabun ve deterjan üretiminde kullanılan madde. Vanilin hani biliyorsunuz değil mi? Dondurma üretiminden tutun da işte pasta üretimlerinde kullanılan madde de gene neymiş arkadaşlar? Gene bir aldehit yapısıdır diye görebiliyorsunuz. Evet, sorulur mu? Ya pek tahmin etmiyorum ama yine de bilmekte fayda var arkadaşlar. Bunları bilsek yeterli. En fazla bunlar karşımıza gelir zaten. Evet, şimdi bakalım sorularımıza. Ünitemizin 29 nolu sorusuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu kalsiyum karbür, karpit. Karpiti bir suyla tepkimeye sokarsak ne açığa çıkıyordu hatırlayalım. Arkadaşlar bu X yapısını zaten ne açığa çıkıyor? Bakarsanız 2 karbon C2 ve 2 hidrojen C2H2. Yani bu yapı aslında şu.
Evet, bu yapı aslında etin ya da biz buna ne diyorduk hatırlarsak? Asetilen diyorduk. İşte X dediğimiz madde asetilen eldesi. Bu madde bu. Yani etin maddesi ya da asetilen maddesi diyebiliriz. Tamam. Peki ben buna su ilavesi yapacağım. Şimdi bak çok güzel. Ben bunu daha önce alkinlerde size anlatmıştım, hatırlarsınız diye düşünüyorum. Su deyince zaten organik kimyada su dediğimiz hidrojen ve OH'ın toplamıydı. Evet. Hidrojen bir yere, OH bir yere. Hatta dedik ya çok olan yere hidrojen gelir ama burada birer hidrojen var. Fark etmiyor. Hadi hidrojen buraya gelsin, OH da buraya gelsin. O zaman ne olur bak C OH'ı aldı. H da vardı zaten. Burası da CH'tı. CH2 oldu mu? Ama üçlü bağımız otomatikman ikili bağa dönüşür. Ama bu yapı hatırlarsınız kararsız bir yapıydı. Biz buna enol yapısı derdik, değil mi? Enol yapısı derdik. Peki ne oluyordu? Şimdi şöyle, oksijen elektronegatifliği daha büyük olduğu için çiftli bağ karbonla yapmak isterdi. O yüzden çiftli bağ buraya gelirdi. Bu çiftli bağ buraya gelince bu oksijen 3 bağ yapacak, 3 tane bağ yapacak hali yok. Zaten bu karbonda bir tane bağ eksikliği olacak. Yani yapı şuna dönüyor zaten bakarsanız. Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar bu karbonun bir bağı daha eksik. Zaten bu karbonun da aslında bu karbonun bir tane bağ eksiği var. O zaman buradaki ikili bağ tekli bağa dönüşüyor. Ve bu şekilde de buradaki hidrojen de buraya hareket ederek CH3 yapıyordu. Yani yapıyı bu şekilde oluşturuyorduk. Bu yapı baktığımız zaman ne yapısı? İnceleyelim isterseniz. Bir aldehit yapısı değil mi? Ya hatta biz buna etanal de diyebiliriz. Hatta biz buna asetaldehit de diyebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hatta ne demiştik? Aldehit iki karbondan daha fazla olan alkinlere su katarsak da arkadaşlar ne diyoruz arkadaşlar biz burada? Keton elde ederiz. O zaman baktığımız zaman asetaldehit, asetaldehit işte zaten bu şıkkı veren şıkkımız da A şıkkı olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz şimdi. Buraya bakalım. Şimdi yukarıda verilen bileşiklerle alakalı olarak. Şimdi bu bileşikleri bir kere yazmaya çalışalım bence. Şimdi bu arkadaşlar CHO yazmış, CO yazmış. Bunları şöyle kapalı yazmış. Önce ben X'i yazayım. CH3, CH2, CH2. Bunu nasıl yazabiliriz? Bak bu yapı bir aldehit yapısı, görüyor musun? Hatta bak isimlendirsek 1, 2, 3, 4. 4 karbonlu. Buna biz bütanal adını veriyoruz. Görüyorduk diye düşünüyorum. Peki diğerini inceleyelim. Diğeri ise bakın CH3, evet. CH2, C çift bağ O, CH3. Bak bu da arkadaşlar bütanon. Hatta numara versek 1, 2, 3, 4. 2 bütanon da diyebiliriz. Hatta şöyle diyebiliriz. Etil, metil, keton da diyebiliriz. Yani sonuçta bu bir aldehit, bu keton. İkisi de birbirinin izomeri zaten görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neden? Çünkü ikisi 4 karbon, ikisinin kapalı formülü C4, H8O'dur zaten. Evet. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru geldi zaten. Devam edelim şimdi. Şimdi diyoruz ki X 1 butanolün Y 2 butanolün yükseltgenmesi elde edilir. Şimdi 1 butanol düşünelim. 1 butanol demek bir nolu karbonda OH'ımız var demektir. Mesela bunun gibi düşünelim arkadaşlar. Bunu ben yükseltgersem ne olur? Yükseltgediğim zaman şu OH'ı ben karbonil yapacağım. Yani C çift bağ O yapacağım. Şurası H olacak mecburen.
O zaman burası aynen kalıyor. CH2, CH2, CH3. Bak oldu mu? Bunu isimlendirirsek bütanol. Aslında bunun simetrisi aynısı yani uygun. Peki 2 bütanol yazalım. 2 bütanol de hemen yazabiliriz. 1, 2, 3, 4. Şurada OH'ımız var. Burası CH3, şurası CH, burası CH2, burası CH3. Bunu yükseltgeyelim arkadaşlar. Ne olur? CH3 evet. Burada C çift bağ O yapımız var. CH2, CH3. Bak işte elde ettik mi? Evet elde ettik işte. Demek ki yükseltgediğimiz zaman OH'ı karbonil yapacağımı söylemiştim ya. Bu da doğru. İkisini de yükseltgenmese karboksilik asit oluşur mu? Arkadaşlar ketonlar yükseltgenemez. Evet, aldehit yükseltgendiğinde karboksilik asit oluşacak. Yani şuraya C, hatta yapıyı yükseltgeyelim. Mesela şu yapıyı yükseltgediğimiz zaman ne açığa çıkacak? Onu da şöyle yazayım isterseniz. Farklı kalem şuraya yazayım. CH3, CH2, CH2, C çift bağ O, OH olacak. Yani bu yapı olacaktı aslında. Ama diğeri yükseltgenemez. Bak bu karboksilik asit olur mu? Bu olmaz. O ikisi diye genellediği için bu öncülü alamayız. Cevap da bu durumda yalnız 1 ve 2 olacaktır. Şimdi buna bakalım. 6 gram aldehitin, bir aldehitin 6 gramının yeterli miktarda Fehling çözeltisiyle tepkime sonucunda 28,8 gram bakır bir oksit katısı oluşuyormuş. Buna göre aldehitin yapı formülü nedir diye sormuş. Şimdi bizim bu yapıyı yazmamız lazım. Nasıl yazarız? Şöyle bakın. Aldehit dediğimiz şey şu. R, C çift bağ O, H. Bakın ben bunu Fehling'le tepkimeye sokuyorum. Fehling demek bakır artı 2, yani bazik ortamda bakır artı 2 tepkimesidir. Tamam mı? Bunu böyle yazabiliyorsunuz. Peki yükseltgenme karboksilik asite dönüşmez mi bu maddemiz? Evet dönüşür. Evet. Artı ne açığa çıkar? Bakır oksit katısı açığa çıkar. Evet bak burada kat sayısı 1 oluyor zaten. O yüzden buraya bakın ne demiş? 28,8 gram demiş. Bak bu 6 grammış. Bu da 28,8 grammış. Belki şunu bilmiyorum molünü ama şunun molünü bulabilirim. Çünkü kütlesi de belli aslında. N eşittir M bölü MA yazabilir miyiz? Bence yazabiliriz. Hemen yazalım isterseniz. 28,8 gramın kaça böleceğim? MA'sı kaç bunun? 2 tane bakır. Bakır 64. 64 çarpı 2 artı bir tane oksijen 1 çarpı 16 144 geldi. Zaten 140 yani bölünebilir bir şey olması lazım. 288 olsa 2 katıydı. 0,2 mol değil mi? Görüyorsunuz ki. Burada 0,2 mol. Demek ki bak 1'e 1. O zaman bu da 0,2 moldür. İşte 0,2 molü 6 gram olan maddemiz. N eşittir M bölü MA diye yazabilir miyim? Bence yazabilirim. 6 gram 0,2 mol. 2 bölü 10 mol eşittir 6 bölü MA'sı. Bakın buradan 30 gelir MA'mız değil mi? 60 bölü 2 30 gelecek. 30 olan bir aldehit arıyorum. Hemen A şıkkına bakarsak bak karbon 12, oksijen 16, 2 de hidrojen 2 toplarsak 30. İşte görüyorsunuz ki aldehitimiz bu. Diğerleri de aldehit ama uymaz. Yani MA'sı uymaz. Evet devam edelim isterseniz.
Evet, bu ne? Hangisinde pentanal elde ediyoruz? Şimdi pentanal nedir? Pentanal 5 karbonlu değil mi? CH3, CH2, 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 4 oldu. Bir de aldehit dediğine göre şuraya karbonil yapacağım. Şöyle bir biz bunu elde etmek istiyoruz değil mi? Amacımız bunu elde etmek. Peki şimdi bir pentanol yazalım isterseniz pentanolü. Pentanol şu. CH3, CH2, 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 1 diyor. Yani birinci karbon OH var. Bunu evet, bunu ben yükseltgeyeceğim. Yükseltgersem ne olur? Bakın primer alkol zaten aldehite dönüşecektir. Şu karbonili direkt, yani OH'ı direkt karbonil yapacağım zaten. Ne olur? CH3, CH2, evet. CH2, CH2, C çift bağ OH. İşte yapı bu. Demek ki burada oluşturduk. Peki 2 hegzin diyor. Arkadaşlar şimdi hegzin. Evet, yazalım. Hegzin. Yazmaya çalışalım isterseniz. Şimdi hegzin dediğimiz yapı aslında bir 6 karbonlu bir alkin ve ikinci ve üçüncü karbonda üçlü bağımız var. CH3, evet. Şurası C. Üçlü bağımız burada zaten. Evet. CH2, CH2, CH3. Şimdi ben bunu arkadaşlar ne yapacağım? Suya tepkimeye sokacağım, tamam mı? Suya tepkimeye sokarsam ne olur? Bazen bak şu suyu yazmazlar, direkt bunu yazarlar. Bu suyla tepkimeye sokmak demektir. Zaten neydi? Su dediğimiz şey hidrojenle OH'ın toplamıydı ya zaten, biliyorsunuz ki. Ne olur? Hidrojen çok olan yere hidrojen, az olan yere OH gelir. Hidrojenin az olduğu yere. Ama burada birebir değişmiyor. Hadi hidrojeni buraya verelim. OH'ı da buraya verelim. O zaman ne olur bu durumda arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bak ne olur? CH3, evet. C, hidrojen buna geldi, CH oldu. İkili bağ dönüşecek mecburen. C, buraya da OH geldi değil mi? Burası aynen CH2, CH2, CH3 oldu. Peki bu yapı kararlı mı? Değil. Neden? Ne diyordu oksijen? Diyordu ki çift bağ benle yapmalısın. O zaman ne oluyor? Şuradaki çift bağ buraya açılırken hidrojen de otomatikman bu karbonu hareket eder. O zaman yapı ne olur? Şu olur bakın. CH3, evet. C, burası arkadaşlar CH2 olacak mecbur hidrojen buraya hareket ettiği için. Ve burada arkadaşlar çiftli bağ tekli bağa dönüşecek. Çünkü karbonla oksijen çiftli bağ yaptığı için gerisi aynı. CH2, CH2, CH3. Bak ne elde ettik? Başka bir şey elde ettik. Hiç alakası yok. Keton elde ettik zaten. Zaten bakın denemiştim. Ancak iki karbonlu alkinde biz şey elde ederiz. Aldehit elde ederiz. 3 karbonlu ve fazlasında keton elde ediyoruz. O yüzden bu arkadaşlar olmadı. Peki etil propil keton hemen inceleyelim. Etil propil keton. Şimdi bir tarafta etil CH3, CH2, C çift bağ O, hani R C çift bağ O ya, bu tarafta kimmiş? Ketonmuş. Ketonu nasıl propilmiş. CH2, CH2, CH3. Anlayabildiniz mi? Bilmiyorum ama bir daha anlatayım isterseniz. Hani keton neydi? R, C çift bağ O, R idi ya. Bak etil diyor. Etil şurası zaten. C çift bağ olmalı. Bir de şurası da görüyorsunuz ki propil olmalı. Ben bunu ne yapıyorum? İndirgiyorum. İndirgemek demek hidrojen tepkimeye sokmak demektir. İşte H2 tepkimesi. Yani hidrojenin biri buraya geliyor. Hidrojenin biri buraya geliyor. O zaman yapı neye döner? Bak yapı şuna döner. CH3, CH2, evet. C, OH, CH, CH2, CH2, CH3. Bak elde ettik mi? Hayır, elde etmedik. Zaten elde etme şansımız yok. Çünkü keton indirgendiğinde sekonder alkol elde ederiz. Zaten biz ne istiyorduk? Biz primer alkol istiyorduk. O ancak aldehitin indirgenmesi oluşabilir. Zaten bu olmazdı da ben yine olmadığını göstermek için bunu açtım aslına bakarsınız. Sonuç itibariyle hangisi oluyor? Cevap da bu durumda yalnız bir olacaktır. Şimdi dersin başında atladığımız bir soru vardı. Hemen ona bakalım isterseniz. Bir organik bir bileşiğimiz var. Bununla alakalı bize bilgi vermiş. Demiş ki Tollens çözeltisinde gümüş artı bir iyonları indirger. O zaman bu kimdir biliyor musunuz? Bu arkadaşlar aldehittir. Aldehit. Evet, aldehit olmak zorundadır. Uç alkin de olur ama burada alkin vermemişiz hiç. O zaman A şıkkı gitti bakın. Alkol gitti. B şıkkı aldehit. C şıkkı aldehit. D şıkkı keton gitti. Bak bu da karboksilik asit olmaz. Karboksilik asitlerden bir tanesi var. Onu bir sonraki derste vereceğim. Onu yani onlar da yapmıyor zaten. Yani bunlar yapmaz. Sadece bir tanesi ilk karboksilik asit veriyor. Şu. Hadi vereyim yine bilgi olarak da. Tek karboksilik asit yani tek bu yapıyor. Tollens Fehling'le. Onu söyleyelim. Bunlar olamaz zaten. O zaman iki şıkkımız kaldı. 0.2 molden 0.8 mol karbondioksit açığa çıkar diyor. Bakın şimdi 0.2'ye 0.8. Yani 1'e 4 değil mi aslında? Yani hani CX HCOZ diyelim. Ben bunu yakıyorum şimdi. Ne açığa çıkacak? Karbondioksit ve su açığa çıkacak zaten. Evet. Şimdi bakın 0.2 mole 0.4 olabilmesi, 0.8 olabilmesi için ne olması lazım? 1'e 4 olması lazım. 0.2'ye 0.8, 1'e 4. O zaman demek ki elimde 4 karbonlu olması lazım. Bakın 4 karbonlu aldehit cevap da bu durumda C şıkkı olur. Bu 3 karbonlu bu olmaz. Yani şıklarımızda bu uygun değil. O yüzden bunu da vermiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Biraz ben size ödevlendirme vereyim arkadaşlar. Şimdi ben size daha önce şu kimyatikten ödev vermemiştim. Biraz ondan verelim. Şimdi bizim burada hemen sayfa kaçtaydı? Ben size daha önce şu alkinlere kadar vermiştim. Aromatik bileşiklere kadar vermiştim. Şimdi şöyle bakın test 13, test 12 var. Sayfa 204'ten arkadaşlar. Şu en azından ne yapalım biliyor musunuz? Test 18'e kadar, 211'e kadar burada vereyim ben size ödevi. Bir de arkadaşlar bizim neyimiz var? Bir tane de Kimyada Soru Bankası kitabımız var. Burada daha önce ben size alkoller ve eterleri vermiştim. Şimdi aldehit ve ketonlarla yani sayfa 169 ile 166 arasındaki testleri de mutlaka yapalım ki hazır olalım. Neye? Tabii ki karboksilik asitleri. Ya zaten çok az kaldı. Karboksilik asit ve ester var zaten. Bu şekilde devam ediyor bakın arkadaşlar. İnşallah iyi gidiyoruzdur. Bence iyi. Siz de yorumlarda bakıyorum iyi gittiğini söylüyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.